Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çocuklarımla beraber evcilik oynayacağım. Evet, çocuklarım oynuyor. Merhaba deyin bakalım.
Merhaba. Anne bana bak, çekeceğim seni. Çık, çık, çık.
Çocuklar saat dokuz buçuk, hadi uyuma zamanı.
Ben korkmuşum.
Herkes yatağa.
Ben, ben de aşağıda. Aa, en güzel yastıklar benimkiler.
Evet, Ali uyudu. Zülal de uyuyor. Az sonra sabah olacak. Işığı kapatacağım. Çocuklar hadi kalkın, sabah oldu.
Aa, Ali akşam benim yatağıma düşmüş.
Hadi lavaboya bakalım. Eller yüzler yıkansın. Ay deli gibi yapıyorsunuz.
Hadi yerine koyalım. Akşam
Tamam hadi. Hadi bakalım çıkın. Ellerinizi yıkayalım.
burada.
Evet, Ali elini yıkıyor. Zülal de elini yıkıyor. Hadi bakalım kahvaltıya kızım.
Havluyla kurulanıp geliyorum.
Tamam.